Memleket Partisi Dalaman İlçe Yönetimi olarak bir haftadır hala devam eden Mopak'taki yangın için buradayız. Bu yangın ilçe halkımızın sağlığını, yaşamını aşırı sıcakla beraber çok kötü etkilemiştir. İlk gün yirmi beş kişi akciğer ve buna bağlı rahatsızlıklardan dolayı hastanelere başvuru yapmışlardır. Soruyoruz, Mopak'taki bu yangın e, yaşanmadan önce fabrikada ne gibi önlemler alınmıştır? Kimyasal atığın olduğu yerde hangi kontroller olmuştur? Bu tesise ruhsat verenler ne kadar sıklıkla buraları denetlemişlerdir? Tesis selüloz kağıt üretim fabrikası olarak faaliyet gösteriyor. Bunun atıkları olsaydı bir günde söndürülürdü. İşletmenin atık alanında tehlikeli atıkların düzensiz, kontrolsüz bir şekilde biriktirildiği, çevre izin ve lisans belgesi kapsamında izin verilen atıkların haricinde atık kabulünün yapıldığı tespit edilip kapanma cezası verilmiştir. İlçemizdeki tek fabrika olan Mopak'ta üç yüz elli işçi çalışmaktadır. Fabrikanın kapanmasıyla sorun çözülmüyor. İşçilerin işsiz kalmaması için fabrikanın çevre ve insan sağlığı şartlarına uygun şekilde çalışır hale getirilip orada çalışan üç yüz elli işçimizin mağdur edilmemesi sağlanmış olur. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.